Fenerbahçe'de bu sene artan ve değişen ne var dendiğinde bence iki bekin katkısı çok ciddi fark yarattırıyor. Yani Caner bence hala ligin referans sol beki, Gökhan Gönül de hala bu ligin referans sağ beki. Müthiş performansla oynuyorlar. Bak Türk milli takımının sağ beki Nazım Sangare'yi alıyorsun. Yedek bekliyor. Geçen sezon ligin altın karmasında sol bek olarak giren Novak alıyorsun. Yedek bekliyor, arkada bekliyor. Yani bu iki önemli oyuncunun olması da aslında hem Caner'i hem Gökhan'ı tetikliyor, oynamaya zorluyor. Yani Fenerbahçe bir taraftan hem Novak hem Caner'i aldı. Alternatifli bir kadro kurdu ama stratejileri belirlerken kulüpler şöyle de belirliyor. Evet, ben iki tane Türkiye Ligi'nin en iyi sol bekini, birini Beşiktaş'tan birini Trabzon'dan alırım. Müthiş bir havuz oluştururum. Rotasyonda arkalı önlü birbirlerini desteklerler ama rakibin de en önemli iki tane silahını alıyorsun. İki rakibin en önemli taşlarını aldın. Bak Beşiktaş dolduramadı orayı. Trabzon dolduramadı orayı. Dolduramadıkları için de aynen yani.
Bir de alması muhtemeli de alıyorsun. Sangare gibi yani.
Yani kendine bir güç değil iki güç katmış oluyorsun. Evet. Ve işin güzel tarafı da şu. Birbirine de benzer özellikleri olan oyuncular. Yani Nazım da Gökhan'ın yapabildiği kadar yapabilecek şeyi var, potansiyeli var. Belki Gökhan kadar şey değil.
Ya finalleri belki yapamaz ama daha dirençli belki.
Belki Novak da Caner kadar yapabilecek. Ayağı da temiz bir oyuncu olduğu için. Yani Fenerbahçe'nin bu gerideki hamleleri girebilecekler, çıkabilecekler aslında her bölge için geçerli. İnanılmaz bir alternatifli kadro oldu. Yani bu kadronun bu saatten sonrası yapabilecek olduğu en düzgün şey sahaya çıkaracak oldukları doğru tercihler. Elinde iyi malzeme var. Sonuca gidecek oyun.